Kevserin Mutfağı'ndan merhaba. Bugün soğanlı nohut salatası yapıyoruz. Hem davet sofralarınıza ikram olarak sunabilirsiniz, hem de diyet yapıyorsanız bir diyet öğünü olarak kullanabilirsiniz bu tarifi. Ee, yarım soğan kullanacağım bu tarif için. Soğanı doğrayarak başlıyorum. Olabildiğince küçük olacak şekilde doğruyorum. Soğanı karıştırma kabına alıyorum. Bir tane kırmızı biber kullanacağım. Kırmızı biberi de yine küçük küçük doğruyorum. Biberleri de soğanların yanına alıyorum. İki tane salatalık kullanacağım. Körpe olduğu için soymuyorum kabuğunu. Siz dilerseniz soyarak kullanabilirsiniz. Yine küçük küçük doğrayacağım. Doğradığım salatalığı da yine karıştırma kabına alıyorum. Bir avuç maydanoz kullanacağım. Onları da yine ince ince kıyarak kullanıyorum. Maydanozu da karıştırma kabına alıyorum. Bundan sonrasında sadece malzemeleri karıştıracağız. Bir su bardağı haşlanmış nohut kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı pul biberim var. iki diş rendelenmiş sarımsağım var. Ezerek ya da rendeleyerek kullanabilirsiniz sarımsağı. Yarım limon suyum var. Ve bir yemek kaşığı da zeytinyağım var. Onu da ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum salatayı. Salatamız hazır ama karıştırmadan önce tuzunu eklemeyi unuttuğum için onu son anda aklıma geldi. Şimdi ekliyorum. Siz diğer baharatlarla ve yağla birlikte ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar kullanıyorum ama lütfen bunu damak zevkinize göre kendiniz ayarlayın. Şimdi servise sıra geldi. Normal bir tabakta servis edebileceğiniz gibi benim gibi böyle doğal tabaklar da yapabilirsiniz kendinize. Tarifimiz iki kişilik. Burada bir tane daha kaselik salata var. İki kase bir kişi için oldukça ideal bir porsiyondur. Malzemeleri orantılı olarak arttırarak istediğiniz miktara çıkarabilirsiniz. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Eğer tarifi beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Yeni yayınlanan tariflerimden hemen haberdar olmak için videonun sonuna çıkan logoya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.